E, hocam selamlar, ben bir araba alacaktım da on beş bin dolarım var. Bir bakar mısınız, bana göre uygun bir araba var mı?
Tabii efendim. Bakıyorum şu anda on beş bin dolara araba, on beş bin dolara baktığıma göre on beş bin dolara araba yok.
Ne bakıyorsun lan? Bekleyeceksin sıranı. Araba yok mu? Şaka mısın oğlum? Sabahtan beri niye bakıyorsun bilgisayara? Sen oyun oyun mu oynuyorsun lan bilgisayarda? Aha, ben de bunu bekliyorum araba verecek diye. Doğan Katar falan da mı yok? <laughs> Arkadaşlar arabalar çok pahalanmış ya. Ne yapacağız? Araba da alamayacağız. Onun için birazcık para biriktirmemiz lazım. Abo, arabaya bak. Benim gördüğümü siz de gördünüz mü? O nasıl bir araba lan öyle? Oğlum o araba ise bizim alacaklarımız de. Aho, bakayım bir. Oğlum çok tatlıymış bu.
Şu an için ben bunu alamam abi. Benim için hayal.
Aa, burada antik araba var. Antik araba alabilir miyiz ki? Antik arabalar daha pahalı. Direksiyonu falan da güzelmiş lan. Kahverengi falan. Vallahi güzelmiş arkadaşlar. Burada çok beğendiğim motor falan da arkada. Oo, turbosu falan da var. Lan bunu alabilir miyiz? Bunu da alamayız. Arkadaşlar benim parama hiçbir şey etmiyor ya. Daha iyi para almamız için çok yarışma kazanmamız lazım. Yarışma kazanmamız için de oyuna başlamamız lazım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Artık yarış kazanma zamanı. Gidelim. Let's go. Arkadaşlar bizim arabalarımız vardı da ben yine de arabalara bakayım. on beş bin dolara olması lazım ya araba. Hayda, on altı bin dolardan başlıyor. Oğlum benim on beş bin dolarım var. Motosiklet bile on altı bin dolar. <laughs> Arkadaşlar arabaların hiçbirini alamayacağım herhalde. Kendi arabama bir iki tane yarış kazanmam lazım. Ondan sonra gelip bakacağım buralara. Evet kankalar, yarış kazanmak için benim gidip arabamı bulmam lazım. Arabam nerede onu da hiç bilmiyorum. O ne lan? Lan yanımdaki ne? Goril mi? Aa, oğlum goril var burada. Kaç. Kovalıyor mu? Kovalamıyor. Ama geliyor. Ha, arkadaşlar şuraya. Otur otur. Çaktırma çaktırma. Arkadaşlar goriller miydi hiçbir şey yapmadığı zaman gelmeyen bir şey yapmayan. Geldiği zaman ölü taklidi yaparım. Oh be, gitti herhalde arkadaşlar. Şöyle sağıma soluma bakayım. Arkamda da yok değil mi? Allah'ım Allah var ya. Oğlum gorilin ne işi var lan? Ne? Lan yanıma oturmuş ya bu. Sakinim sakinim sakinim, kıpırdamamam lazım. Merhaba ko goril gorilla gorilla abi. Oğlum senin ne işin var burada? Kaç. O, oğlum galerinizde goril var, görmüyor musunuz? Siz daha burada rahat rahat oturursunuz. İmdat. Bir tane araba yok mu beni kaçırsın? Help me, help me. Araba lazım bana. Ha, araba lazım. Ha, kardeşim beni kaçırır mısın buradan? Lütfen aç kapıyı, aç, kapılar kilitli. E, lan sarı araba. E, kardeşim beni de götürür müsün? Lütfen arkamdan goril geliyor, beni öldürecek. La oğlum goril geliyor diyorum, niye kimse beni almıyor? Araba lazım, bir tane araba lazım. Ah kardeşim, kardeşim beni alır mısın? Lütfen lütfen. Bir saniye goril geliyor. Aç. Ha bindim. Oh be. Oğlum ya goril yakalayacaktı beni, çok korkuyorum. Kardeşim benim, Allah razı olsun senden. Vallahi arkadan goril geliyor ya, saçma sapan hayvanat bahçesinden mi kaçmış, ne yapmış salak goril ya. Ben yine de bir bakayım. Hah, buradan gelmiyor, arkamızdan falan geliyor mu? Gelmiyor. Kardeşim ya sen de olmasan beni yakalayacaktı. Nereden geldiğini de bilmiyorum ya. Gorilin ne işi var sokakta? Onların yeri hay hay ha. Lan. <laughs> Hayır ya, bu bir şaka olmalı. Goril mi aldı beni? Goril kardeş, e, sağda inebilir miyim? Müsait bir de oğlum gorille nasıl konuşulur ki acaba? Huko puko akada nokoto. Oğlum ya beni bırakır mısın? Lan bu nasıl araba sürüyor? Oha, vites falan da değiştiriyor.
Aa, kardeşim beni bırakır mısın? Allah. O, ama çok hızlı gidiyorsun. Şu anda çarpacağız. Vallahi çarpacağız. Ha, arkadaşlar şu anda goril beni kaçırıyor. Böyle saçma bir şey olabilir mi? Goril kardeşim, hepimiz din kardeşiz. Lütfen beni bırakır mısın? La bıraksana oğlum. Kaza yapacağız vallahi. Uçuracak bir yerde bizi. Yoksa beni bir yere mi götürüyor? Yoksa beni bir yere mi? Allah vallahi gidiyoruz. Lan oğlum kaza yapacağız. Yavaş yavaş frene bas, frene bas. Frene bas oğlum, emniyet kemeri takmadım. Anam oğlum duvara vuracak. Duvara vuracak. Aa, ah. Anam kafamı vurdum ya. Ha, kaçmam lazım ben bunu buradan. Manyak goril ya, başıma bela oldu. Ha, arkadaşlar ben yarış yapacaktım. Ne ara gorille böyle bir maceraya giriştim ya, anlamadım ki. Anam geliyor mu lan arkamdan? Gelmiyor herhalde. Şuradan bakayım. Ya aslında bana zarar vermek de istemiyor. Zarar verseydi verirdi zaten arkadaşlar. Acaba söylesem beni yerime bıraksa mı ki? Ben buradan nasıl gideceğim? Arabayı koyduğum yeri de unuttum. Gidip konuşayım ya ben en iyisi. Vallahi korkuyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gidip konuşacağım. Ne olacak ya? O da hayvan yani sonuçta. Bir şekilde anlar. Ee, kardeşim camı açsana camı. Camı aç camı. Camı bas bas, düğmeye bas. Anlamıyor ki. Neyse bileyim yanına da öyle konuşayım. Haydi bismillah. Allah. <clears throat> Selamun aleyküm. Sen konuşabiliyor musun? Bizim dilden anlayabiliyor musun? Bakayım nereye gidiyor la bu? Ee, kardeşim beni şeyime bırakır mısın? Ee, arabamın olduğu yere bırakır mısın? Vallahi başladı yere gitmeye ya. Ben senin hakkında kötü düşündüm ama aslında iyi bir insana benziyorsun. Ee, pardon iyi bir gorile benziyorsun. Ee, ama e, konuşamıyoruz, anlaşamıyoruz. Nereye gittiğini de bilmiyorum. Konuşamadığımız için de yolu da tarif edemiyorum. Beni arabamın olduğu yere bırak. Zaten arabamın da nerede olduğunu bilmiyorum da bir yere bırak ya beni. Vallahi olur, fark etmez. Nereye bırakırsan bırak.
İn aşağıya.
Hemen bırak deyince de e, neyse tamam tamam iniyorum. E, <clears throat> teşekkür ederim. Güzel bir macera yaşattın bana ya. Vallahi tamam ben buradan bulurum artık arabayı. Oğlum bir insan bir bir şey değil falan der ya. Adam çekti gitti ya. Arkadaşlar hayvan işte, ne bekleyeceksin ki? Oğlum ben nereye geldim? Ben nereye düştüm ya? Beni nereye bıraktı bu? Bildiğin otelin önüne geldi bıraktı ya. Arabayı benzinliğe mi koyduydum ya? Benzinlikte de kimse yok. Arabam yok. Arabayı kaybettim. Ya arabayı bulsam yarış yapacağım arkadaşlar. Arabam yok lan araba. Şşt, şşt, araba. Çok iyi hatırlıyorum ya. Akşam mıydı neydi? Buraya gel dedim. Buralara bir yere bak dedim. Şöyle sağa sola bakayım. Yok arkadaşlar vallahi yok ya. Arabam kayboldu. Gerçekten arabam kayboldu. Yeni bilen var mı acaba? Şöyle sağa sola bakayım. <laughs> Yok arabamı kaybettim ya. İmdat arabamı ka ka ana. Ha lan orada. Arkadaşlar zıplarken gördüm. Oh be, koyduğum yeri gördüm. A V M'nin oraya koymuşum. Ah benim canım arabam. Bu benim arabam değil mi lan? Dur bir saniye plakasına bakayım arkadaşlar. sıfır altı beş yüz iki yedi yüz yetmiş beş. Tamam benim arabammış. Oh be. Hemen açalım arkadaşlar. Ha canım arabam, bineyim hemen. Şöyle birazcık da şov yapayım değil mi size? Kapat kapıyı. Yapıştır. Uh, yeter başım döndü. Arabamı özlemişim arkadaşlar. Şimdi yarışma zamanı. Evet şurada birisini buldum bakalım. Onunla yarışalım arkadaşlar. Hemen duralım. Ana duramadım. Oğlum freni bile tutmuyor arabamın ya. Oğlum o araba nasıl bir araba oğlum? O abi. Hii. Arkadaşlar bununla yarışmasam olmaz mı? Tamam tamam yarış, yarış iptal. Yarış başlamasın.
Artık çok geç. Bir de sprint yarışıymış. Oğlum benim arabanın benzini yok ya. Arkadaşım benzini yok arabanın. Başlamasak olmaz mı ki? Allah, yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. Vallahi geçebildiğim kadar geçmeye çalışacağım. dört üç var ya, son gazdayım şu anda. Yapıştır. Başla. Oğlum çok iyi. Çok, çok... <clears throat> Nereye gidiyor lan? Oğlum sen... Ne yaptı la o? <laughs> Arkadaşlar yüz metre yarışında bana adam fark attı ya. Ha gayret oğlum, ha gayret, yüz otuz kilometre hızla ancak bu kadar gidebiliyoruz zaten. Hop bitirdim valla. Kaçta bitirmişim? Adam altı altıda bitirmiş, ben on sekiz saniyede. Oha üç kat fark atmış. Ya ben bu arabayı gider atarım arkadaşlar. Hatta arabayı atmayayım, arabanın suçu yok. Ben kendim gideceğim, atlayacağım ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Adam üç kat fark attı bana. Dur lan araba, dur. Bir saniye dur. Gideceğim kendimi denize atacağım arkadaşlar. Fıtı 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 fıtı. E asılı kaldım. Batamıyorum. Şu anda batamıyorum arkadaşlar. Ya hiçbir şey beceremiyorum ya. Ne yarış kazanabildim ne batabildim. Yoksa bu bir işaret mi? O zaman gidip yarış kazanalım. Fıtı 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 fıtı. Ama ben bu arabayla kazanamam ya. Toplam bassam bassam yüz yirmi beş basıyor arkadaşlar. Biz şuradan Robux'lu bir şey almamız lazım. Hatta şurada kod kısmı var arkadaşlar. Oraya bastığımız zaman giriş kodu yazıyor ya. Oraya Babi yazın. Bakalım ne çıkacak. Hadi be, çok para ver. Çok para ver. Gönder. beş bin dolar kazandım. Arkadaşlar şimdilik beş bin dolar kazandım. Eğer bu videoya otuz bin tane like gelirse bir sonrakinde elli bin dolar kazanabilirsiniz. Tamam mı? Hemen gidip şimdi araba alalım. Yarış kazanmam lazım. Onun için Robux harcayacağım arkadaşlar. üç yüz elli Robux diyor. yüz on bin dolar bana yeter arkadaşlar. yirmi iki bin dolarım da var. İstediğim araba zaten yüz yirmi bin dolar falandı. Hemen onu alacağım. Oh, verdik vallahi parayı. Şimdi arabamızı alabiliriz. Şuradan hangisiydi benim araba? Mavi olması lazımdı arkadaşlar. Falcon yazıyordu. Falcon Falcon bakayım nerede var? doksan altı bin dolar mıydı la o araba? He vallahi bu. <laughs> Arkadaşlar efsane değil mi? Yeni Falcon'um hayırlı olsun. Oğlum müthiş bir araba. Bu arabayla yarışmak için sabırsızlanıyorum. Başlayalım o zaman. Oha, lastikleri yaktım. <laughs> Oğlum çok iyiydi. Arkadaşlar arkasındaki ateş çıkartıyor. Oha, egzozlara bak. Beni var ya bu arabayla geçecek kimse sanmıyorum arkadaşlar. Hemen şuradan çıkıp yarışa gitmemiz lazım. Çok güzel, yarış alanına da geldim. Bakalım hangi kek gelecek arkadaşlar. Arabama bak ya. Bu arabayı var ya imkansız geçmeleri arkadaşlar. Aha bir tane araba geldi. O ne lan? Oğlum Batman'in Batman'in arabası mı o? O ne lan? Oğlum o nasıl bir araba ya? Ama neden hep bana böyle güçlü insanlar geliyor? Bugatti mi o? Kardeşim şu yüz lirayı al, yenil. Bak lütfen diyorum ya. Yok kabul etmiyor ya. Rüşvet kabul etmiyor. Oğlum burası çok kısa ya. Allah başlıyor vallahi arkadaşlar. Çok hızlı gitmem lazım. Çok hızlı gitmem lazım. Oğlum o nasıl bir araba ya? Haydi bismillah. Aha gidiyor. <laughs> Arkadaşlar beni geçeceğini sanmıştı değil mi? Oğlum çok hızlı gidiyorum lan. Adam arkamda yetişemedi bile. İçimden geçti. Adam içimden geçti. Ne oldu ya? Nereye gitti o? Adamı göremiyorum. Ana yok oldu gitti. <laughs> Arkadaşlar bu arabayla da fark attı. Şuna bak, iki yüz doksan bir kilometre hızla gidiyorum. Adam sen beş yüzde mi gidiyorsun ya? Işık hızını geçti, ışık hızını. Kayboldu adam zaten. Adam büyük ihtimal gitti yarışı bitirdi arkadaşlar. Ondan sonra gitti evde akşam yemeğini yedi. Oturdu şu anda yatıyor ya. Şuna bak, daha yeni bitirdik ya. Bir saat sonra bitirdik.
Oğlum ya adam yirmi yedi saniyede bitirmiş, ben kırk altı saniyede, böyle bir şey olmaz ya. Anam anam. Oğlum uçuyorduk lan az kala aşağıya. Bura nere lan? Uçuruma gelmişiz. Arkadaşlar yalnız arabanın görüntüsü çok güzel değil mi ya? Olsun. Yenmesek de en azından gönüllerin şampiyonuyuz biz. İçine bakayım bir de. Vay arkadaşlar içi de güzelmiş. Güzel hayalet göstergesi var. R diyor, S diyor. Güzel, teybi yok. Neden yok lan? Oğlum teybi de yok. Direksiyonu da güzel dönüyor. Bu araba güzelmiş ama ben bunda niye birinci olamadım ya? Gerçekten arabayı çok beğendim de arkadaşlar. Neredeyse böyle giderken bir vıı diye bir ses çıkartıyor ya. Çok saçma bir ses çıkartıyor. Ama olsun güzel. Görüntüsü de çok güzel. Frenlerini deneyelim. Oo çok iyi duruyor ya. Direkt frene basar basmaz duruyor arkadaşlar. Şuna bak, jantlar mantlar efsane arkadaşlar. Tamam ben burada videoyu bitireyim en iyisi. Şöyle bir bakayım arabama tekrar. Çok güzelmiş. Ah şöyle güzel de durayım yanında. Arkadaşlar bana da çok yakıştı ya. Neyse arkadaşlar yarış kazanamadık ama çok eğlenceli bir video oldu. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay.
We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.